Şimdi turizm başlığına bakacağız ki Türkiye turizmde rekorlar kırıyor. İzmir ve Kapadokya'ya gideceğiz. İki noktada tüm zamanların ziyaretçi rekoru kırıldı. Kapadokya'da Nurya Yardımcı ve Nevşehir Valisi İnci Sezer Becer'le birlikte bizleri bekliyor. Ve Nevşehir'e döneceğiz. Gülbenli'de, İzmir'de. Önce isterseniz Nevşehir'e gidelim. Yani e, bu salgın sebebiyle e, İzmir'e gelen turistlere ilişkin bir e, dalgalanma yaşanmıştı ama İzmir şimdi turist sayısındaki e, o artışı sağladı ama Nevşehir'de durum ne? Nurya Yardımcı ve kıymetli konuğuna bırakıyoruz sözü.
Kapadokya turizmde son yılların rekor seviyesine ulaştı. iki bin yirmi iki yılında dört milyon yüz doksan iki bin yetmiş ziyaretçi ile tüm zamanların rekoru kırıldı. Peki bu rekoru, bir bu rekoru Kapadokya neye borçlu? Bunu yayın konuğumuza soracağız. Nevşehir Valisi Sayın İnci Sezer Becel bizlerle, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ziyaretçi sayısında bir artış görüyoruz. Kapadokya bu artışı neye borçlu? En çok hangi noktalarda artış oldu?
Evet. Ee, öncelikle sizin aracılığınızla e, tüm Türkiye'deki, yurt dışındaki misafirlerimize, bizi izleyenlere selam, sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum. Ee, burası hakikaten e, son derece e, büyük zenginliklere sahip olan özellikli bir nokta. Güzel Atlar ülkesi Kapadokya, e, geniş bir coğrafyada ve çok farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış, milattan önce yedi bin yılına kadar uzanan ve coğrafik oluşumları da sekiz milyon yıl gibi bir geçmişe dayanan özellikli bir bölge. E, peri bacaları, e, yeraltı şehirleri, vadileri sunmuş olduğu çok sayıda e, seçenekle e, özellikle uluslararası arenada e, her geçen gün daha çok bilinilir ve daha çok tercih edilir noktaya geliyor. Ve yıllar geçtikçe özellikle bu sene biz bunu çok daha fazla gözlemledik. Belirli bir ülkeden ziyade dünyanın her yerinden, Latin Amerika'dan tutun da Uzak Doğu'ya kadar, Hindistan'a kadar çok ciddi sayıda misafirlerimiz ve ziyaretçilerimiz oldu. iki bin yirmi iki yılı bizim için altın yılımız olarak ifade ediyoruz. Ve sizin de ifade ettiğiniz gibi dört milyon iki yüz bin civarında ziyaretçimiz geldi ve bunlar farklı ülkelerden, hem yurt içinden hem de e, uluslararası farklı ülkelerden e, ilimizi ziyaret eden kişiler. E, tabii ki e, Açık Hava Müzesi, e, ören yerleri e, buradaki cazibeyi e, arttırıyor. E, nüfusumuzun yaklaşık on beş katı kadar ziyaretçiyi ilimizde ağırlamanın da gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
E, yılın her dönemi aslında bu, burası ziyaretçi ağırlıyor. Bu da bir avantaj değil mi?
on iki ay turizm yapılabiliyor burada. Yaz kış ayrımı olmaksızın. E, tabii yoğunluklu olan Aylarımız var. Özellikle yaz ve sonbahar dönemleri en yoğun olan sezon olmasına rağmen üç yüz altmış beş gün burada turizm var. Ee, ve bugün de e, Ocak ayının ilk günleri olmasına rağmen Açık Hava Müzemizi ziyaret eden misafirlerimizi görüyoruz. Ee, seçeneklerin çok olması, özellikle konaklama seçeneklerinde de dünyanın hiçbir yerinde ve Türkiye'nin hiçbir yerinde belki yaşayamayacakları deneyimleri yaşayabilecekleri cave otellerin varlığı e, burayı cazip kılıyor.
Peki balon turlarındaki artışta son durum nedir? Bunda da rekor kırdı diyebilir miyiz aslında?
E, kesinlikle diyebiliriz çünkü balonda da rekor kırdık. iki bin on dokuz yılı gerek ziyaretçi sayısı gerek e, balona binen e, misafir sayısı açısından en iyi yıldı şu ana kadar. Ama bu sene iki bin on dokuz yılının rekorlarını hem ziyaretçi sayısında hem de balona binen e, ziyaretçilerimiz sayısında kırdık. beş yüz seksen altı bin civarında e, misafirimiz balona binmişti iki bin on dokuz yılında. Bu sayı iki bin yirmi iki yılında e, altı yüz altmış iki bin oldu. iki yüz otuz yedi gün uçuş gerçekleşti. otuz e, balon şirketimiz var ve iki yüz doksan yedi balon var. Aynı anda tek uçuşta yüz elli altı balonu havada görme şansına sahip ve birçok insan da balona binmenin dışında balonlarla fotoğraf çekmek için de bölgeye e, geliyorlar. O görsel e, şöleni yakalamak için. Yani hem balon turizminde hem e, diğer alanlar açısından, ziyaretçi sayısı açısından Kapadokya'nın altın yılı diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı sağladığınız için. Evet, Kapadokya geçen yılı rekor seviyeyle ziyaretçi sayısında kapattı diyebiliriz ve sözü Kapadokya'dan merkeze bırakalım.
Sırada